Doğarken Kürt olmayı ben seçmiyorum.
Z kuşağı aşkıyla, şarkılarıyla, ilişki kurma biçimleriyle barışı temel bir kıstas olarak zaten görüyor.
Öyle bir şey olmuştu ki romanlar Kürtçeyi bizden iyi biliyordular. Müziğin evrenselliği buydu.
Roboski katliamı hiçbir Kürdün unutabileceği bir olay değil.
Şimdiki kuşak hayatı yaşamayı, Kürt olarak yaşamayı sonuna kadar hak ettiğini biliyor.
Sıradan bir hayatı bir Kürt kimliğiyle iç içe yaşamak istiyoruz.
Tirisim ya dil bejim hinna evi dil loli ba min tinna. 18 yaşındayım, Mardinliyim. Şu an üniversite sınavına hazırlanıyorum. Hukuk okumak istiyorum çünkü adaleti, hakkımı savunmayı seven bir yapım olduğunu düşünüyorum. Ayrıca siyasete de merakım var.
25 yaşındayım. Ağrı doğumluyum. 10 sene falandır İstanbul'dayım. 7 senedir müzik yapıyoruz. Bu 7 sene içerisinde o kadar şeyle karşılaştık ki karşı taraftaki esnafın getirip müzik durağımıza Türk bayrağını astığını gördük. Biz de o bayrağın altında yaşıyoruz. Şimdi şarkıya girmeden kes ama, tamam mı? Tamam mı? Biraz daha yavaş. Biraz yavaşla. Ez nizanu cahilim, pertuka min eşu gemi, ji derda kamil bibim, gitava min eşu gemi, ji derda kamil.
Bence Türk-Kürt ayrımı kesinlikle var ama olmalı mı olmamalı mı derseniz olmamalı kesinlikle. Karşıdakini ne ırk ne din ne de cinsiyet yönünden bakmadan insan olarak muhatap almalıyız.
O dönemlerde çözüm süreci olduğu için karışmıyordular ama çözüm süreci bittikten sonra bu ayrımcılık başladı. Bize çok kötü davranan polisler oldu bu Kürtçe şarkılardan dolayı. Güzel şeyler de oldu. Hani örnek olarak mesela müzik yaptığımız esnada Türkçe, yani Kürtçe bilmeyenler, Türk kardeşlerimiz gelip orada halay çekilirken halaya katılmaları, sadece Türkler değil, bunu farklı ülkelerden, bunu Çinlisi de yapıyor, bunu Bosnası da yapıyor.
İstanbul, Ankara'yı daha önce görmedim. Gitmek istiyorum ama gittiğimde sosyal yaşamda hani eski jenerasyon olsaydı bizim birkaç yaş büyüklerimiz bu konudan böyle ayrımcılığa uğrayacağımı düşünüyorum açıkçası ama bence bizim jenerasyonda bu ayrım fazla yok.
Kürtler Şehirde podcast'ini ben 13 bölüm yayınladım. Bu süreçte algıladığım şey aslında Kürtlerin yaşadığı deneyimler ya da benim gündelik deneyimlerim. Ben de bir Kürt olarak belli sorunları yaşıyorum. Bütün toplamda baktığımda gördüğüm şey Kürt kimliğini hem yaşamak istiyoruz hem de bunun artık konuşulan bir şey olmasından da yorulmuş durumdayız. Yani sıradan bir hayatı bir Kürt kimliğiyle iç içe yaşamak istiyoruz. Esas benim aldığım sonuç buydu. Aslında biraz Türkler için yapmıştım en temelde. Türkler duysun, anlasın diye. Ama daha çok Kürtlerin dinleyip kendi sorunlarıyla yüzleştiği ya da kendi hikayelerini dinleyip biraz o travmatik şeylerden arındıkları bir şeye dönüştü zaman içerisinde. En azından ben öyle tepkiler aldım.
Türkiye'de Kürt-Türk ayrımı yoktur diyenler hani benim gözümde yalan söylüyorlar. Vardır yani, ayrım var.
Doğarken Kürt olmayı ben seçmiyorum.
Şimdiki kuşak, yani Z kuşağı Kürt gençliğinin deneyimiyle, yani Kürt sorununu deneyimleme biçimiyle bizimki farklıydı. Biz işte 80'lerde doğan, 90'lardaki o bütün korkunç savaş döneminin çocuk tanığı olan kuşak aslında yaşadıklarımızın görünmediğini düşünüyorduk ve bunların devam etmesinin sebebinin de devletin bize yaptıklarının görünmemesi olduğunu zannediyorduk. Şimdiki kuşak hem bizden farklı bir ezilme pratiği yaşıyor hem de kendilerine benzeyen başka gruplar olduğunu, başka insanlar olduğunu, dünyada işte göçmenler ya da Türkiye'nin batısında farklı ideolojik yani muhalif olan gençler, Gezi vesaire bunları gördüler. Dolayısıyla da onlar biraz daha meseleye büyük pencereden bakabiliyorlar.
Bence eskiye göre çok daha iyi şu anda. Yine ayrım var mı? Bence var. Hala bu kötü zihniyette olan insanlar var bence.
Lazca şarkı söyleyenini de bizim dostumuzdu, kardeşimizdi. Arapça. Hatta biz bazen orada Roman arkadaşlarımız vardı. Öyle bir şey olmuştu ki Romanlar Kürtçeyi bizden iyi biliyordular. Müziğin evrenselliği buydu bizim için.
Toplumların arasında Türk-Kürt meselesi yok. Silahların susmasını tabii ki de Türklüğü, Kürtlüğü geçtim bir insan olarak herkes ister.
Gündelik olarak bir kötü bir olayda hemen akla gelen şey senin Kürt olduğun oluyor yani. İşler yoluna gitmediği her an senin Kürtlüğün geri geliyor. Böyle toplum onu sana hatırlatıyor.
Genç bir Kürt olarak benim yaşadığım sorun İstanbul'da kendimi ispat etmem gerekiyordu arkadaşlarıma. Kendimi, varlığımı, iyi bir insan olduğumu, işte bazen o Kürtlerden olmadığımı, bazen politik biri olduğumu, bazen onlar kadar entelektüel olduğumu, onlar kadar gelişkin düşüncelere sahip olduğumu ya da şey olmadığımı, yani bir yığının bir parçası olmadığımı, kendi fikirleri olan bir birey olduğumu ispat etmem gerekiyordu. Bunu üniversitede çok görüyordum. Bunu yaparken aynı zamanda Kürtlerin de varlığını ispat etmem gerekiyordu aslında. Yani Kürtlerin bir kültürü var, edebiyatı var, bir sanat anlayışı var. Bunu da ispat etmem gerekiyordu. Çünkü bütün bunlardan bir haber büyüyor Türkler.
Kürt Z kuşağının bizimkine nazaran daha büyük belki bir konfor alanı var. Bizimkinden daha kötü deneyimledikleri alanlar var. Biz çok kötüyü yaşadık, onlar daha iyi değil. Sadece farklılıklar. Kürt sorunu çünkü devam ediyor. Kürt Z kuşağı tabii ki konforlu bir hayat yaşamadılar. Onlar da ölümlere tanık oldular, onlar da öldürüldüler, onlar da arkadaşlarını kaybettiler. Bizimki biraz daha tabii ki çok daha yoğundu.
Roboski olaylarını biliyoruz hepimiz. Bence bunlar çok insan dışı. Aileler bölündü, o çocukların hayalleri yarım kaldı.
Şırnak Uludereliyim. Uludere'de doğdum, büyüdüm. Yaklaşık bir 7-8 yıldır gurbetteyim. Kaçakçılığa gidiyorduk biz. Yani 15 yaşlarında falan gitmeye başladım. Daha önce benden önce abimler gidiyordu. Ne getirip götürüyorduk abi? Sigara, çay, şeker. Yani bu tarz şeyler getiriyorduk. Maalesef bütün akrabalarım, oradaki ölenlerin hepsi, öldürülenlerin hepsi benim akrabalarımdı. Çoğu sınıf arkadaşımdı ve bir tanesi de kendi öz abimdi.
O katliamlar asla bir gencin hayalinden, rüyasından çıkamaz. Gençlerimiz, evlatlarımız hepsi de gençti. 3 tane evliydi. 31'i bekardı. Çoğuları da 12 yaş, 13 yaş üstünde çocuklardı. Mehmet Ali, Allah rahmet eylesin, o 34 kardeşlerimizle beraber bombardımanda kaybettik.
Olay olduğu zaman 21 yaşındaydım. Şu an 33 yaşındayım. Olayı öğrendiğimde ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapacağımı bilemedim. Sadece ağlamak istedim. Yani oturup olduğum yerde ağladım. Yani hiçbir zaman o anı unutamıyorum. Babamın ağladığını gördüm.
İlham zaten buraya gelince ben İlham'ı bırakmadım daha. O Mehmet Ali'nin yoksulluğu ben İlham'ı kucakladım. Hamdolsun çocuk operatör oldu. Ondan sonra evlendirdim. Şimdi evini götürmüş, Gebze'de çalışıyor.
Yani Roboski katliamı hiçbir Kürt'ün unutabileceği bir olay değil. Kesinlikle.
Z kuşağı Kürt gençliği seyreltilmiş bir 90'ları zaten yaşadı. Fakat onların şöyle bir talihi vardı. Onlar bir İletişim devriminin içine doğdular. Bu kuşak o yüzden hem daha dünyalı bize göre, daha hayatı, yaşamı hak ettiklerine inanıyorlar. Kürtler hep eğer devlet bendini, devlet engelini aşarsak Türk halkıyla kucaklaşabiliriz duygusu içindeler. Hala öyledir.
Mevcut olan hükümet herhangi bir net bir şey söylemedi. Bunu kimin yaptığını, nasıl olduğunu, niye yapıldığını bize hiçbir şekilde söylemedi.
Ben nasıl istiyorum? Bu demokrasiyle, diyalogla, konuşarak, anlaşarak siyasiyle çözülmesi. Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti var olsun. Bizim devletimizdir. Bizim vatanımızdır. Bizim milletimizdir. Ama Kürtler de bu vatana, bu millete ortaktır.
Değer verdiğim Türk arkadaşlarım bile yeri geldi mi şakayla karışık bana hani en iyi Kürt ölü Kürttür diyebiliyorlar. Şakası yapabiliyorlar. Kafada biten bir şey. Onun kafasında bu var yani. Ben kendim hani bölünmek falan bir derdim yok. Öyle bir derdim yok. Sadece atıyorum şurada adamın bir tanesi tabelasını Kürtçe yazdı diye hemen linçlenmesin.
23 yaşındayım. Aslen Mardinliyim. Kafede çalışıyorum şu anda Mardin'de. Daha önce de Antalya'da falan çalıştım. Şu anda yine Mardin'de çalışıyorum. Mardin'de yaşıyorum. Yazın Antalya'da, kışın Mardin'de geçiriyordum. Bir Kürt genci olarak, daha önce batıya çıkmamış biri olarak oraya çıkmaktan endişe duymadım, kaygı duymadım. Çünkü ırkçılık olmayacağını düşünerekten çıktım ben. Ama çok yanlış düşünmüşüm. 16 yaşındaydım o zaman. Yani biz arkadaşlarla beraber 4 kişi, 2 Arap, 2 Kürt genci olarak Antalya'da yürüyorduk. Orada kuaförcü bir arkadaş, esnaf. Tabelasının üzerinde Almanca, Rusça, İngilizce bir de Türkçe yazılar vardı. Arap bir arkadaşımız orada esnaf abiye bir şey sordu. Yani burada niye Kürtçe yazı yok? Kafamıza silah dayandı, bizi ölümle tehdit ettiler. Çünkü daha ırkçılık var. Ama yani tüm Antalya bölgesinde değil.
Kürt Z kuşağı, yani genel Z kuşağına baktığımızda aslında apolitik bir kısım da var, politik bir kısım da var. Kürtler ister istemez politik oluyorlar çünkü sorunların içine doğuyorlar.
Kürtler çok politik, çok politik, çok politik deniyor. Ama peki ne bu politik şey, bilinç, neyi kastediyorsunuz dendiğinde pek tarif edilemiyor. Tarif edilmesi gereken budur. Kürtlerin bu farkındalığı.
Hep güler yüzlüyüm ben normalde. Ama bu olaylar, bu konular açıldığı zaman güler yüzüm düşüyor, suratım asılıyor. Ben bunu hak etmiyorum bence. Bir Z kuşağı genci olarak hak etmiyorum bence de.
Şu an hani herhangi bir tedirginliğim yok işin doğrusu. Açık açık görüşlerimi ifade edebiliyorum. Kesinlikle ana dilimi konuşuyorum. Çocuklarıma Kürtçe öğretiyorum. Ana dilimin kaybolmasına müsaade etmeyeceğim.
Eskiden Kürtçe de yasaktı, onu da serbestleştirdiler. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. İnşallah hani her şey daha güzel olacak.
Hiç utanmadan, ebeveynleri utanıyordu Kürtçe konuşurken. O utanmadan İstiklal Caddesi'nde Çavreşam'ın diye şarkı söyleyebiliyor. Bu bir değişim. Kürtçenin bir değer olduğunu anlıyor. Z kuşağı bu meseleyi daha hak temelli bakarken politikleşmiş bir önceki kuşaklar bunu siyasi, etnisite ve tabii ki temel haklar bağlamında kuruyor. Z kuşağının Kürt meselesine bakışı, algılayış şekli ve onun üzerinden mücadele etmesi tamamıyla değişmiş durumda.
Genç bir Kürt olarak geleceğe dair umudum var. Yani her zaman umudumuzun olması gerekiyor. Çünkü hani bu ülke, bu vatan hepimizin, hani bu topraklar hepimizin.
Onun başka bir dünyası var. Ebeveynleriyle aynı şeyi düşünmüyor Kürt meselesi bağlamında. Ama şunu düşünüyor. Kürt meselesi onlar için çözülmemiş bir problem olarak duruyor. Ama onların çözüm önerileri, söylem setleri ve nasıl bunu ele alacaklarına dair farklılık gösteren değişik metotları var.
Ben bir daha dünyaya gelsem abi kesinlikle Kürt olmak isterim. Yani kaderim olmasaydı kesinlikle tercihim olurdu Kürt olmak. Bununla gurur duyuyorum.
Kürt nüfusunun ağırlıklı ekseriyeti genç. Türkiye'deki ortalama hane sayısı 2.4 iken Kürt illerinde bu neredeyse 4,5'a denk geliyor.
Türk ve Kürt ayrımının olmadığı kesinlikle bir Türkiye isterim.
Hayal ettiğim Türkiye daha demokratik bir Türkiye tabii ki o anlamda. Daha çoğulcu, daha eşit bir Türkiye ve Kürt olmanın, yani böyle şey renk falan da demeyeceğim. Kürt olmanın herhangi bir şey olduğu bir Türkiye olmasını istiyorum aslında.
Genç bir Kürt olarak nasıl bir Türkiye hayal ediyorum biliyor musun abi? Yani edemiyorum, gerçekten edemiyorum abi, ne yalan söyleyeyim. Hayal bile edemiyorum.
Barış istiyorum.